Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Ee, arkadaşlar yanımda kimse yok. Tarlayı aşırıyordum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar lav sıçraması olmamış. Hmm. Onun için arkadaşlar köyde yaşıyorum hala. Arkadaşlar difficulty hala kapalı arkadaşlar. Difficulty'siz oynamayı istiyorum. Canım istiyor öyle oynamak. Arkadaşlar burada bol bol havuç topluyorum difficulty'yi açtığıma. Açtıktan sonra için. Anladığınız üzere. Arkadaşlar birazcık donukluk yapıyoruz. Çok sorry. Çok özür dileyeceğim. İşte bunun gibi bir donukluk var. Gördüğünüz üzere hatta şu an kendiniz de görüyorsunuz. Arkadaşlar biz bugün arkadaşlar şu chest'e bir bakacağım arkadaşlar. Bir tane şey olmuştu. Uyumuştum, kalkmıştım, yani sabah olmuştu. Oyundan çıkmıştım, geçtim, sabah falan olmuştu, öyle bir şeyler olmuştu. Chest yenilenmişti falan filan. İnşallah yenilenmiştir de. Hileydi galiba yaptım. Çok pis donuyor arkadaşlar. Bir bok yok. İnventörüme bir bakmak istiyorum arkadaşlar. beş tane obsidian bir boka yarayacak mı? Arkadaşlar onun için. Arkadaşlar daha henüz şey de yok yani. Ya yani at falan da bulamadık. Hmm, arkadaşlar ya bir tak artık Minecraft videosu değil, Clash of Clans falan da çekeceğim. Arkadaşlar bu bölümü biraz kısa yapmak istiyorum. Çünkü çok donukluk yapıyor arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar e, izninizle ben bu bölümü bitirmek istiyorum. Çok pis dondu. Arkadaşlar şimdi görüşmek üzere.